Sağlık ve huzurlu günler temennisiyle sözlerime başlıyorum. Değerli dostlar, hayatının son günlerini yaşayan bir baba oğlunu yanına çağırıp, "Oğlum, ben ömrümün sonuna yaklaştım. Ben öldükten sonra yerine getirilmek üzere senden iki isteğim var. Bunları yerine getirmeni arzu ederim" der ve isteklerini sıralamaya başlar. Birincisi, görevli tarafından cenazem yıkanıp kefenlenirken bu çorapları ayaklarıma giydirmendir. Diğeri ise cenaze namazı kılınıp defin yapıldıktan sonra senin için yazdığım ve sandığa koyduğum zarfı bulup içindeki mektubu okuman ve gereğini yapmandır der. Oğlu da baş üstüne babacığım cevabını verir. Kısa bir süre sonra baba vefat eder ve görevli tarafından cenazesi yıkanıp kefenlenir. Genç tam bu sırada vasiyet gereği çorapları getirip babasına giydirilmesini ister. Cenazeyi yıkayıp kefenleyen görevli ise bu isteği kabul etmez. Genç bu babasının vasiyeti olduğundan dolayı ısrar eder ama görevli ise bu dinimizin emirlerine ve yasaklarına uygun değildir diyerek çorapları cenazenin ayağına giydirmeyi reddeder. Babasının bu vasiyetini yerine getiremediğine üzülen genç, cenaze namazı kılınıp defnedildikten sonra babasının bahsettiği zarfı bulup içindekileri okur. Zarfın içinde bulunan mektupta, "Sevgili oğlum, senin de gördüğün gibi dünyaya ait bir çorabı bile beraberimde götürmeme müsaade etmediler. Çünkü dünya malı dünyada kalır. İnsan ancak yaptığı iyilikleri ve kötülükleri beraberine götürebilir. Sana tavsiyem beraberine götüremeyeceğin dünya malı için bütün zamanı harcamayıp bir kısmını da ahirette faydası olacak olan iyi işler yapmaya ve ibadetler yapmaya harcamandır" yazmaktadır. Değerli dostlar, dünya ahiretin tarlasıdır. İnsan buraya kimin güzel işler yapıp yapmadığını denenmek üzere imtihan için göndermiştir. O nedenle akıllı olup aklını kullanabilene her iki dünya arasında denge kurmak yaraşır. Çünkü gittiği yere eli boş giden aç ve açıkta kalıp rezil ve rüsvay olabilir. Bu gidişin dönüşü olmadığı gibi pişmanlığın faydası olmayacaktır. Rabbim hayatın hakikatini anlamayı, ruhla beden, dünya ile ahiret arasında denge kurabilmeyi ve Allah'ın rızasını kazanarak iki cihanda mutlu olabilmeyi nasip eylesin. Allah'a emanet olun, esen kalın.